Genel bek
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayınlandı. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne onbin çarşı ve mahalle bekçisi kadrosu verildi.
Genel bekçi alım şartları ise şöyle. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. En az ilkokul mezunu olmak.
Boy olarak,
bir metre altmış yedi santimetre olanlar başvuru yapabilir.
aynı şekilde boy kilo
Orantısına da bakılıyor. Bu sebeple beden kitle indeksi olarak da on sekiz ile yirmi yedi arasında olmak. Başvuru yaptığı il sınırları içerisinde en az bir yıldır ikamet ediyor olmak. Başvuruların başladığı tarih itibarıyla on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz bir yaşından gün almamış olmak. Türk toplum telakkilerine göre kötü şöhretli tanınmamak. Kamu haklarından mahrum olmamak, kamu hizmetlerinden mahrumiyet cezası ile mahkum bulunmamak.
memuriyete engel bir hali bulunmamak.
Silah